Hepinize
Merhaba.
Arkadaşlar.
bugün çok güzel ve çok önemli ciddi bir yarışmayla karşınızdayız.
Evet adını söyleyemiyor. Defalarda tekrar giriş yapıyoruz.
Hayır bir saniye.
Tek el, çift el ve elsiz yemek yar- yeme yarışması.
Ama arkadaşlar bu seferki challenge'ımızda, yarışmamızda gerçekten ödülümüz çok ciddi. Para ödülünü kaldırdık ve bir kese dolusu altın.
torba torba altınımız var arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar.
İnanabiliyor musunuz altın?
Eren bir şey söylüyor.
Bugün iddiaya girdim o parayı alıp gideceğim.
Para değil bu altın bu arada.
Aha alırsın.
Altının Melike alacak, Eren alacakmış. Hadi bakalım.
Alırsın ha göreceğiz hadi.
Alırsın.
Hadi göreceğiz.
Kağıtlarımız var. Kağıtlarımız var. Atıyoruz. Kapışmanıza gerek yok. Şansınız öne gelirsiniz zaten.
Dişlerim bıçak gibi bak görsün.
Ne çıkarsa o kişi o yiyeceği e, o şekilde yiyecek ama yiyeceklerin hepsi aynı arkadaşlar bu arada.
Ya göreceğiz. Aynen.
Alın bakalım hangisi.
Bir saniye ben onu Ya baba ne ne ya?
Niye kapışıyorsunuz? Hayır. Niye kapışıyorsunuz ki? Sanki görünüyor.
Hep bana böyle geliyor.
Evet.
Tamam ben kesin arkadaşlar bu yarışmada çok şanslı olacağım.
Çift geldi, çift geldi.
Evet çift el geldi. İki eliyle birden yiyecek.
Yazıklar olsun bir saniye.
Huu.
Elsiz geldi.
Ha
Değiştirebilir miyiz?
Melike.
bana da tek el geldi arkadaşlar. <laughs> Babam yine kaldı
Açıyorum.
Evet.
ortada.
Açıyorum.
Açabiliriz yiyeceklerimizi.
Aa. Tamam şimdi arkadaşlar bekle. Üçten geriye sayacağım. Hepimiz bir anda yemeye başlayacağız.
Bir dakika bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Bu arada arkadaşlar yiyen kazanıyor. Yiyemeyen kesinlikle kaybediyor. Ben elsiz miyim?
Evet teyzesin. Ellerini arkaya götür. Sakın dokunduğunu görmeyeceğim.
Tamam. Melike Eren şöyle dik dur herkes bizi görsün. Ha, ben de ablanı göreyim.
Siz arkadaşlar babama çok iyi bakın yorumlarınızı okuyacağım.
Başla başla tamam.
Hadi bakayım. Baba o yavaş biraz ya. Tamam.
Sana tek el mi geldi?
Çekil. ya bu haksızlık yapıyor ne bu? Yutkunamıyorum.
Bak iki elle yersen kaybedersin. Sana tek el, sana tek elle yersen kaybedersin.
Baba yemiyorum zaten. Yemiyorum.
Konuşma. Bu ağzına lokma soralım.
Bak.
Bu arada donut da hiç sevmem. Donut mu donut mu neyse işte.
Ben çok severim de yiyemiyorum olmuyor. Mm-mm.
Şu an herkesin bana odaklandığına eminim. <laughs> Bu arada pes edebilirsiniz, çekilebilirsiniz yarışmadan.
Yiyemedim.
Ben de kurtulmuş olurum.
O altını alacağım.
Çekil.
Sen çekil. Bu çekilsin.
Oğlum acacına mı geldin?
Aferin sana Serkan. Serkan Melike bitirdi.
Bitmedi ağzında lokma ya.
Hayır hayır bitirdi. Hayır tamam bitti.
Sen bırakıyorsun değil mi? Eren pes ediyor o zaman. Hemen şimdi bu oyunu Melike mi kazandı?
Bu oyunu Melike kazandı.
Yo ben bitireceğim.
Eren seni mutfağa doğru alabiliriz.
Bir dakika. Ha. Hı.
Alamayız bu tarafa gel. Alamıyoruz.
Önce yiyen bitirdi kazandı. Unutamaz ya.
Hayır önce bir tane yutmayı sor.
Hayır. Lokma ağzında. Doldur doldur ve sakla.
Hayır yutmayı sonradan yaptım Melike kazandı.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ağzında lokma var. Ben yuttum bitirme böyle olur bak. Melike. Yemin ederim ben bitirdim. Yemin ederim bak ben bitirdim.
Tamam Melike bu oyunu babana ver.
Lokma ağzında.
Tamam tamam.
Tamam baba tamam.
Çirkeflik yaptırtmayın bana. Ağzıma zaten salyalar tükürükler fışkırıyor.
Baba.
Bana çirkeflik yapmayın.
Ama arkadaşlar yorumları yazın.
tamam bu oyun senin.
Bu haksızlık değil mi? Tabağına koyunca ben bitirdim.
Ama psikolojiye bak hala ellerim arkada.
Tamam alkışlayın babanızı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada ben Donut'tan nefret ederim.
Evet ben de sevmiyorum ama yedim. Tereyağı.
Çok tadı çok şey baba böyle mayoş böyle.
Biraz evet bir de tereyağı tadı vardı. Şimdi hemen diğerine geçelim hadi.
Onu alacaktı Eren.
Ya çocuklar sanki kağıdı görüyorlar.
Eren'den önce aldı.
Çift el geldi. Çift el geldi.
Dur bana teker geldi. Baba yine <laughs> elsiz geldi sana.
Açıyorum. Mandalina geldi.
Elsiz yakında böyle bir ben gelirsem kolsuz kalacağım herhalde. Heh.
Evet arkadaşlar. Aa mandalina.
Aa pardon. Oğlum başla demedik. Bir dakika la. Bir dakika. Ben bırakın bir elsizim yani.
Beni alakadar etmiyor. Ben çoktan başladım. Bu kapaklar açıldığı sürece. Bir saniye.
Ay, ne
İğrenç.
Bitti.
İğrenç.
Evet Eren Ali kazandı zorlamayın.
Midem bulandı baba tamam yeter yemez.
Evet sıradakini getir. Hızlıca sıradakini getir. Evet Eren kazandı. Eren kaç tane yiyecek var o da belli değil değil mi?
O da belli gidiyor.
At bakalım Eren. Evet. Eren atıp da kapması da bir ilginç değil mi sizce?
Onu al. Bir saniye aman. E, bizden önce yeme.
Ya çift el buraya ya.
Ya
Gene çift el.
Ya bu ne?
yine mi ama haksızlık bu ya.
Ya mutluyum ya.
Ne geldi?
Mutluyum abi.
Bana da tek el geldi.
Arkadaşlar size yemin ederim kesinlikle ayarlama falan yok ya. Bu denk geliyor.
Ne oluyor bu çocuk nasıl bir şanslı bu kadar ya?
Ben atayım bu sefer de. Bir değişiklik olsun hadi.
Yok ben aldım bile.
Hayır bundan sonraki sen atarsın.
İyi hadi verin kağıtları.
İyi hadi tamam.
Açıyoruz bakalım.
Okey.
Ee, bize ceza olarak ne gelmiş?
Açtığımız anda yemeye başlıyoruz. Hazır mıyız? Bir, iki, üç.
2, 3. Bonnie Bonnie. Bonnie Bonnie. Evet.
Bekleyin. Bir, iki.
Bir dakika bir dakika. Hayır. Başla demeden yemek yok.
Yo yemedik tamam.
Eşit olacak. Bana elsiz geldi değil mi bu arada?
Elsiz.
Evet.
Çekin şöyle.
O elleri arkaya çek. O elleri arkaya çek.
Hadi ellerine kanka.
İki elini bırakırsanız kaybediyorsunuz tamam mı?
O elleri bir arkaya çeksin o.
Bir saniye.
Tamam. Bir, iki, üç başlayın.
Bu ne?
Ağzınızdaki de bitecek. Baban size yetişiyor.
Ya bu ne? Terminator gibi yemin ediyorum ya. Ha, tamam bitmiş bu da.
Yemin ederim çiğ yuttum bonibonları.
Evet. Babanız kazandı alkışlayın.
Lay lay lay. Ay lay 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 lay. Gönder gelsin kardeş. 2-1 yeniyorum. Bir dakika. 2-1 yeniyorum. 2-1 Eren'i yeniyorum. Seni hayli hayli yeniyorum zaten. Gönder gelsin hala.
Ben bir de oynamayacağım.
Ne? Boşuna kendinizi parçalamayın. Bu altının hepsi benim. Zaten bir tane altın var. O da çok değerli bir altın.
Ama nasıl bir altın?
2-1 yeni.
Baba hadi görüşürüz baba sana.
Hadi. Bir şey söyleyeceğim. Hadi bu yapabiliyor da.
Alacağız aklını alacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi bu yapabiliyor da sen niye din derdindesin?
ya bir şey söyleyeceğim.
Daha bir kere bile kazanamadım.
Bu oyunda bir haksızlık var kardeşim. Bana hiç çift el gelmiyor. Elsiz bile gelmiyor. Tek el geliyor
Abi bana sadece
Senin gene elin
yani.
çift el
var. Benim benim elim de yok. Atıyorum. Evet.
Sen bir dur sen geride dur.
Attım.
<laughs> dur bakayım. Allah'ım ne olur tek el. Çift el.
Tek el geldi.
Çift el.
Ey ya.
Aa, Eren'e elsiz geldi.
Allah'ım çok şükür Allah'ım.
Tek el.
Çift el geldi yarabbim çok şükür.
Tek el.
Ay çekiyorum.
Aç bakalım.
<laughs> Ay çekiyorum. Bir saniye al onu oraya.
Aman bu çocuk bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk bunu açamaz ki.
Ben bunu açamam.
Beni hiç alakadar etmiyor. Hiç umurumda değil böylece.
Benim dişlerim çok kötü.
Sen ellerini arkaya koy. Ellerini arkaya koy. Ağzını açmaya çalış.
Başlayalım mı?
Evet arkadaşlar BİM'den aldığımız liportalar. <laughs> Dur oğlum şöyle ha. Ha, düzgün dur. Bir şey söyleyeceğim.
Melike baban sana yetişir haberin olsun.
Ben pes ediyorum. Ben bunu açamam.
Evet sence açamazsın.
Bir kez daha şaşırdım. Babanızı alkışlayın.
Baba sen ne yaşadın hayatında da bu kadar hızlı içiyorsun bunları ya?
Ben sana ne dedim? Kızım büyü bir şey Ben sana ne dedim Melike? Ben sana ne dedim? Dedim ki kızım büyümenin de güzelliği vardır.
Ama gerçekten arkadaşlar Donut'a bir baktım böyle yiyor yani nasıl yiyebilirsin?
İşte yetişkin olmanın güzelliği de bu. Sen bonibonu gördün mü? Pitbull gibi salladım vallahi. <laughs> Pitbull gibi salladım bir şeyi bonibonu ben.
Ay hadi diğerine geçelim.
Hadi siz
evet Eren kaybetti arkadaşlar.
İki.
Bırakın içmeyi açamadı bile. Sadece salya var. Şu anda elinde salyalar var Eren'in.
Da. Ha, bana dokunma sen uzun bir süre tamam?
Getir. Komşum, kankam. Ha getir. <laughs> Yarım saatten beri dua ediyoruz. Hiç duaya gerek yok. Bu altın benim. Ne ablanın ne benim. Onun zaten suratında meymenet kalmadı.
Ya arkadaşlar ben çift el gelse bile babamdan dolayı yiyemiyorum.
atıyorum, atıyorum. Kapın. Belki de hep kaptığınız için. Al.
<laughs> Artık bana kalmadı. Artık ben de vazgeçtim gerçekten.
Yavaş açın kağıtlarımız yırtılmak üzere.
Tek el.
Çift el. Aha.
Ben de açmayayım artık ha elsiz.
Hayır arkadaşlar.
Melike ne biçim ne biçim kağıda yazmışsın kızım bir tek kullanımlı kağıt gibi.
Bence gayet güzel yapmışım bu arada. O sizin yapmanızdan dolayı.
Evet koyun bakalım. Aman mısır durun başlayın demeden olmaz. Oğlum dur la dur la daha dur.
Ya baba tek el.
Ben şu an ben şu an sana odaklandım.
Şimdi ben bunu çift elle nasıl yiyeceğim?
Süpürge makinesi gördün mü sen hiç? <laughs> Şimdi, bir dakika Eren ellerini çek. Sen ne geldi sana?
Uçak
Çift el geldi bana.
Evet. Te, te- tek elin çift eline ye tek eline yiyemezsin.
Şimdi siz göreceksiniz ben sizi nasıl
Serkan kendine odaklansana bırak onları.
Tamam hadi başlayın.
yeniyorum. Ya kendime mağara adamı gibi hissediyorum ya.
Eren tek elle yiyeceksin.
Tamam bıraktım sen sen kayıp
Diskalifiye olma. Saçımı da yiyorum bir saniye.
Babam masayı yedi.
Ya baba iğrenç ya.
Babasının oğlu.
Çeker.
Ağzındaki de bitecek Serkan. Bekliyorum.
Bitti.
Babanızı alkışlayın.
Bu ne?
Yemin ederim sana bir şey söyleyeyim, emekli sırasına girmiş gibi bekliyorum sana.
Gerçekten gerektiği zaman süpürge olabiliyor. Gerektiği zaman <laughs> ya kendime mağara adamı gibi hissediyorum şu an.
Böyle bir baba, böyle bir baba, böyle bir baba. Niye üç kere söyledim? Şans getirsin diye.
Bilmiyorum. Ama helal olsun baba.
Evet.
Gerçekten ağzına elini helal olsun.
Gerçekten diyeceğim.
Elsiz. <laughs> Elsiz.
Serkan'ı nasıl tanırsınız? Elsiz Serkan.
Elsiz. <laughs> Evet sıradakini getir.
Allah'ım ya.
Niye Eren habire kayboldu? Ha geldi.
Bir daha bu yarışmayı asla babamla oynamayacağım. Vallahi oynamayacağım.
Eren ne diyorsun bu konu hakkında?
Bu ne ya?
Benim kafam gitti ya.
Kafanı bırak oğlum. Az önce yan, kafan gitti tek ellerini iki elleydi değil mi?
Ya keşke.
O yüzden aklınızda olsun. O anda bir elinizi cebinize koyun ve el, arkaya koyun.
Hadi hazır mısınız?
Evet hazırla gel.
Hazırız.
Pis pis sırıtmanıza gerek yok. Omzuma da altın mı konmuş ne?
Aa bakayım.
Nereden düşmüş bu altın? Omzuma altın düşmüş imiş.
O size ağırlık yapmasın onu ben alayım.
Benimkine benziyor. Ben bunu alayım.
Evet elimde kağıtlarım var. Havada kapan kazanır. Bir dakika altın nereye attılar ya?
O altını ben alayım da şöyle.
Bu arada kusura bakma ben dört kere mi kazandım? Üç kere de üç.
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 Havada kapın!
Anne!
Buna bak şuna.
<laughs> Anne sağ ol.
Hadi iki, iki elimi de kaptım ben birini Eren'e verdim.
Kesin bana çift el gelecek bu arada. İçimden öyle hissettiriyorum.
Ne geldi?
Benimkine tek el geldi.
Tek el.
Elsiz Allah
Babam.
Elsiz. Bana da çift el o zaman.
kahretsin.
Tamam. Hadi ver bakalım.
Çok sevdiğim bir şey çıkacak Melike.
Vallahi mi? Bir de elsiz mi yiyeceğim anne onu ya?
Açıyorum. Kapatıyorum.
Aa yoğurt. Nasıl yiyeceğim ben bunu böyle elle alıp mı yiyeceğim?
Tek el mi geldi? Kollarını topla sen bir önce Eren.
Şimdi bir saniye. Ben ilkokuldayken yoğurt yarışmalarını her zaman kazanan insandım. Şimdi siz göreceksiniz süpürge.
Nerede yoğurt yarışması var ya?
Şimdi hayatımda ilk defa iki el geldi.
Süpürge nasıl oluyor göreceksiniz.
İki elim de geldiğine en çok üzüldüm. Elsiz adam bunu daha çabuk yer. Vallahi elsiz adam daha çabuk yer.
Ne yapıyor ya?
Hadi bir, iki, üç başlayın.
Hayır vazgeçtim yiyemeyeceğim.
Eski inşaat ustalarına. <laughs> Gülme Ayla orada.
Iy, baba ya.
Kızım altın var ucunda.
Eren beş parmağını ağzına sokuyor şu an.
Tuvalette de elimi yıkamamıştım ya. Şansa bak.
Yapar mı?
Eren bitirdi zorlama.
Yo tabağında duruyor.
Hayır.
Hayır bitirdi.
Ben, en çok benimki bitti.
Hayır.
Tabağını bir gösterir misin Eren kameraya?
Bir şey söyleyeceğim.
Çocuk bitirdi Serkan.
Kazanmış ama ne yapayım? Yalayayım mı?
Kime gülüyorsun Melike?
Yala oğlum yala hemen.
Kendi haline bakıyor musun? Ayna var karşıda.
Arkadaşlar ben yiyeceğim ama sonra bakıyorum babam elini ağzına sokuyor yalıyor.
Evet Eren bitirdi.
Evet bu yarışmada Eren kazanmış oldu.
Temizlik geliyor.
Eren benden bir benim
İki, Eren'in ikincisi bu sen, sen üçsün.
3. Neyse hadi sıradakini getir. Son 4 tane kaldı değil mi?
Vallahi bir daha oynamayacağım bu yarışmayı ya.
Oynamazsan oynama. Çok da umurumda.
Halime bak ya.
Aman dokunmayın çok fenayım.
Aman çok aman çok fenayım.
Temizlik yetmiyor. Burada bu kadar zorlandığım yetmiyor. Bir de bunların seslerine katlanıyorum. Kapın!
Katlanacağım.
Eren oğlum kapın dedim kapağı açtı çocuk. Allah'tan görünmedi ne olduğunu.
Eren var ya burada çıkan yiyeceklerden çok şunları kapmaya. Çift el Allah'ım çok şükür. Ya.
Tek el elsiz. <laughs> o kamerayı o hareketi bir daha yap.
Evet açıyoruz.
Aa dur.
1, 2, 3.
Bir, iki, üç. Dur dur.
Oğlum dur. Eren, Eren oğlum bekle la bekle. Bekle sakin ol çocuk.
Bu kelebekleri yemiyorum.
An Tüm Türkiye diyecek ki bu çocuğu doyurmamışlar.
Yok.
Aç getirmiş. Üç gün boyunca aç tuttuk.
evet 3. Ben, ben tek elim değil mi? Pardon. Ellerini cebine koy. Ha.
Yarış başlasın.
Eren.
<laughs> Birinci kulvarda Serkan koşuyor.
Ben çok sakinim çünkü yiyemeyecekler biliyorum.
Hayır. Bir de dedim ki Serkan.
Baba o baba yarısını yedin zaten az önce ya.
Melike.
Haksızlık ama ya.
Bir de dedim ki kalanını akşam çayın yanında yeriz dedim.
Babam ağaç boyunca yarısını aldı tutmuş.
Bu ne diyor bu? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Niye benim pastam e, çamur gibi de bunların kalıp gibi?
Bir şey söyleyeyim kusacağım.
Bunu bitiremezsiniz Serkan'ı hiç zorlama.
Geçer. Meyveli üzerine bunu daha fazla yiyemiyorum. Gerçekten çok kusacağım.
Babana bak.
Kelebekleri de yiyebiliyor muyuz?
Ye. Kağıt kızım onlar.
Gel.
Şeker aleti nerede? Bir daha Ya Eren'e bak.
Bırakabilirsiniz. Bırakabilirsiniz. Ben bitirdim zaten.
Serkan. Eren, Serkan. Süpürge bakayım.
Eren pastayı Eren pastayı öpmeyeceksin oğlum, yiyeceksin. Tamam mı? Duygusal bir bağ bağlamana gerek yok. Yemen yeterli zaten. <laughs>
Ay midem bulandı.
Eren pastaya duygusal bir bağ yaşıyor şu an.
Ben gidiyorum. Midem bulandı kusacağım.
Evet arkadaşlar bu yarışmayı da ben kazanmış oldum.
Evet 4-2 öndesin Serkan. Melike hiç kazanamadı.
Ellerinizi yık oğlum. Ben kazandım.
Sanki böyle bir yiyebileceğimiz bir şeyler var.
Böyle yumuşak bir şey var.
Bir şey söyleyebilir miyim yani?
İçinde.
Sanki ara, buraya yemediğimiz bir şey geldi de.
Bir saniye enerji alıyorum.
Eren sanki daha hızlı
Enerji alıyorum.
Bir dakika enerji alıyormuş bakayım.
yiyebileceğimiz bir şeyler var.
Baharat kokuyor.
Kafa atacak zannettim ha. Vallahi buna kafa vuracak zannettim. Oğlum dikkat et çok tehlikeli. Evet arkadaşlar atıyorum.
At hadi baba.
Yakalayın mı?
Ee, dur.
Aa dur dur dur. Ha, tamam tamam.
Ha, artık seçiyoruz. He kağıtlara ezberlemişler.
Tabii. Tek el.
Şimdi, şimdi.
Cik.
Benim de kağıdın son demleri zaten açılmıyor bile.
Bence arkadaşlar burada en güzel şey ne biliyor musunuz? Elsiz ve çift el. İkisinden biri. Ama ben babamdan
Az önce yoğurtla çift el geldi de çok kötüydü.
işte her zaman babamdan korkuyorum. Elsiz olsa bile üçe ayırmış. Bakın yerken onu da arada yemiş galiba.
evet tabakları açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar
Ya.
bu kadar yediğim Eren oğlum dur bir dakika bir dakika acele etmeyin bir dakika bir dakika.
Benim benim en sevdiğim yemek çubuklu makarna bu arada.
Tabakları yerden almıyorsunuz. Evet çabuk makarna çok seviyorsun da bu kadar şeyin üzerine hiç sever misin öyle?
Saniye alacağım oradan yiyeceğim.
Topla kollarını. Evet sana ne geldi?
Çift el tek el.
Bak tek eliyle yerse kaybediyorsun tamam mı?
Serkan ben bakıyorum.
3 2 1
Melike kimseye odaklanma. Makarnanı bitir. Sen de Eren. Aferin çocuğum.
Yavaş boğazınıza kaçar. Yavaş. Eren yavaş. Bundan sonra ben hiç elimle yemeyeceğim.
Bak bak.
Dab dab. Dab dab.
Dam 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 dam.
Eren.
Devam. <laughs> Melike gülsene.
Eren. Ben bunu senden önce bitireceğim. Boşuna uğraşma oğlum.
Serkan, Serkan Melike'ye bak kıyma makinesine benziyor.
Lan gömleğim. Hı. He?
Melike kıyma öğütme makinesine benzedi. Tamam babanız bitirdi bu işi. Hiç yormayın kendinizi.
Babama bakıyorum.
Daha fazla.
Nasıl bir açlık yaşamış.
Yalnız bakar mısın?
Bilmiyorum.
Gömleğin son demi kapandı. Patladı yani.
Keşke tek başına yarışsaydı.
Ay gerçekten baba. <laughs> Bak orada yiyor. Arkadaşlar bu kötü görüntü için çok özür dilerim.
Daha yok mu? Makarna güzel olmuş ha.
Bunları da yer misin?
Melike Eren'inkini ye. Koysana Eren'inkini de bakayım yiyeyim.
Psikolojim o kadar kötü ki elim hala arkada bak.
Ceviz sayılmazsın bu arada. Bana ne? Burada iki üç tane kaldı. Onları da ye. Onu da.
Ne yapıyoruz çocuklar?
Onu da. Tamam.
Babanızı alkışlıyoruz.
Baba.
Evet arkadaşlar izleyen herkesin orada şu anda beni alkışlamasını istiyorum. Gerçekten iyi bir yarışma yapıyorum. Çıkarıyorum gerçekten değil mi Eren?
Arkadaşlar ben bu videodan sonra babamın hayatını sorgulayacağım.
Eren konuş oğlum. Eren'in göbeği öyle bir tuhaf olmuş ki konuşmuyor.
Ne yeri ne yaptı bilmiyorum yani gerçekten.
Baba iki oldum.
Hadi gidiyoruz.
Hadi. Hadi getir.
İyi misiniz arkadaşlar?
Vallahi kusacağım ha.
Şu anda gerçekten birbirimize bakıyoruz.
Vallahi kusacağım.
Yani zaten yarışmayı bu tek el çift el elsiz yarışmasından ziyade nasıl hazmedersin, nasıl sindirirsin yarışması oldu yani.
Çok kötü gerçekten.
Bu biraz sindirimi kolay bir şey. Rahat yersiniz bunu değil mi?
Sen de gerçekten bu kadar nasıl karıştırabildin?
Kesin kötü bir şey. Gerçekten kesin kötü bir şey.
Yoğurttan e, pastaya, donuttan kolaya.
Makarnaya.
Annem
Kapın!
Nereden geldi aklına anne harbi <laughs> Eren bir de iki tane alıyor ha. Ay artık bilmiyorum yiyebilecek miyim. Gerçekten midem doldu çünkü.
teke geldi bana.
Elsiz.
Çift el.
Ya hayır ya babam elsiz gelmesin anne.
Evet hadi açım.
Heh, yandı.
Evet arkadaşlar şu anda modumuz şu anda modumuz düş.
Baba kabul et kabul et.
Niye onu bir dakika iki el bir de niye yarım?
Bir de benim muzum neden yenmiş?
Başka yoktu. Yemiş biraz önce. Onu değerlendirelim dedik.
Evet ben neyim?
Tek elsiz, elsizsin.
Ah Pit, Pitbull devreye girdi gene.
Elsizsin.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Biriniz babana videoda olduğunu fark ettirsin. Melike.
Arkadaşlar ben daha fazla yemeyeceğim pes ediyorum gerçekten. Bütün midem alt üst oldu ya. Ben az önce kocaman bir tane pasta baba sakin ol bitirdim.
Babasının oğlu.
Sakin ol babacığım.
Bu mu boğazında kaldı.
Sakin ol. Ben bitirdim arkadaşlar. Gerçekten dayanamıyorum yani yoksa Ö, yapacağım.
Çıkan sesleri duyuyor musun?
Bitti oğlum bitti. Sen neyin derdindesin? Ama helal olsun Eren sana.
Ama yeter daha fazla yiyemeyeceğim.
Yemin ediyorum senin bu evde benimle kapışabilecek tek adam varsa o da sensin. Bak yemin ediyorum sana. Bunca yıldır Melike ile video çekerim. Asla rakibim olmadı ama bu Eren benim gerçekten rakibim yani.
Slime'da da hep ben seni yeniyordum. Ne alaka? Hep de ben onu yeniyordum arkadaşlar.
Gel gel.
Hatırlamıyor musunuz? Ama ben daha fazla yokum arkadaşlar gerçekten.
Evet.
Yoksa ö, yani.
Bundan sonrakine hazır mısınız?
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Ee,
Ya.
Pes mi?
pes değilim kızım. Getir. Hadi bakalım getir.
Eren pes ediyor.
Baba yok istemiyorum sağ ol.
Valla e, gerçekten bir sen Eren pes ediyorsun.
O kadar övmeden sonra. Ben pesim ben başından beri pes ettim zaten.
Çünkü öğüreceğim.
Yoksa ö olacağım.
Tamam ben mi kazandım? Altını alayım onun altında. Altını alayım altını. Bir, bir.
Bir saniye baba.
İçinden çıkarma lütfen rica ediyorum.
Baba bir sen al.
Ya çıkar verir misin şunu? Elle o kadar salladığını gördüm.
Hadi hadi babamın hakkı.
Bugün kandil olduğu için benim de size bir hediyem var o zaman.
<laughs> Şimdi yemek veriyormuş bize.
Altından kaybolur diye iki tane almıştım. Cidden anlamda söylüyorum.
Şaka yapıyorsun.
Evet ben kazandım ama benim hakkım bir tanesini sana veriyorum.
Kandil bugün kandil hediyemiz arkadaşlar.
Bir tanesini sana veriyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Bugün kandil olduğu için de.
Salçalı salçalı öptüm ama bir tık.
Tamam.
E bana bir şey yok.
Ne yapacaksın paranla?
Ben bir saniye şu an çok şoktayım orada. Hiç fark şey, anlamamıştım böyle bir şey yapacağını tahmin etmemiştim. Ben bunu saklayacağım. Ee, altın yükselince bozdurup kendime parfüm alacağım.
Şu an yüksek zaten gayet iyi bozabilirsin bence.
Ya, parfüm alacağım kendime.
Yaklaşık 5 bin lira 4 bin lira para yapıyor.
Bir tane parfüm
Eren nerede olduğunun
Bana çok
alırım.
farkında mısın?
güzel şeyler alacağım.
O kadar yemek yedin ki.
Sen ne yapacaksın Eren? Galeri işine girecek.
PlayStation'dan oyun alacağım.
He. Tamam bunlar sizin.
Gen paketi de alacağım. Her şeyi alacağım.
E, ister saklayın ekonomik olarak e, kendinize böyle bir yatırım yapın.
Gerçekten?
İsterseniz kendinize harcayın. Evet videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Baba yalansa Fuat abiden yapıp yenisini alacağım.
İki, evet, iki el daha vardı ama geri çekildiler. Yani pas, pes dediler. Pas ettiler dediler.
Yok arkadaşlar yoksa gerçekten böyle çok kötü olacaktı benim için işler burada. O yüzden hiç uzatmıyorum.
Evet gel Eren'cim vedamızı edip gidelim. Yeni videolarda görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Elimizden geldiğince eğlenceli böyle hareketli bir video çekmeye çalıştık. Sana da teşekkür ediyorum. Gayet güzel şeyler hazırlamışsın.
Evet bayağı güzel şeyler hazırlamışsın.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hayırlı kandiller.
Kendinize iyi bakın. Bence de çok eğlenceli bir video oldu. Bir daha asla bu oyunu oynamayacağım. Hoşçakalın.
Ben asla oynamayacağım.
Görüşürüz.
Evet hoşçakalın arkadaşlar bay bay. Ben nedir anlamıyorum şu an zafiyet geçiriyorum hemen gitmek istiyorum.
Görüşürüz yap.
Bir şey söyleyeceğim.
Görüşürüz yap.
Göbeğimden bir şeyler yükseliyor.
Senin sadece göbek olsa ne iyi.